Merhaba. Herkese mutlu günler dileğiyle. Bugün 21 Haziran 2025 tarihi Cumartesidir. Yeni bir eserimle karşınızdayım güzel canlar. Onu size okumak istiyorum. Bu eserlerim ikinci kitabımda var. Karşı balkondaki kadına bak. Çok güzeldir. Hiçbir kusuru yok. Tek kusuru yüzünde boya çok. Ama evine gir, her yer bombok. Çocukları aç, oldukça perişan. Kadın günde bir paket Marlboro içer. Zavallı kocası bir inşaatta çalışır. İşte böyle savurgan kadınlar da var. Giyinmiş, süslenmiş bir manken gibi. Sanki çamur lağım akıyor dibi. Ama bir o kadar da havalı mı? Havalı. Kocası diyemiyor: "Hani akşam yemeği?" Kıvırcık Hüseyin. İşte böyle kadınlar da var.
Evlenmek istiyorsun. Ne gerek var? Böylelerden ne kadın olur ne de yar. Sabah akşam hep dırdırıyla seni perişan eder. Bu da böyle bir eserimde. Tabii bu tüm kadınlarımıza değil, emekçi, yarı aç yarı tok, çocuğun üstüne titreyen kadınlarımız oldukça çok. Onların önünde saygıyla eğilirim. Ama bu anlattıklarım, asla bunlara saygı duymam. Herkese bay bay.